Arkadaşlar merhabalar. Ben Maltepe Final Dershanesi Sosyal Bilgiler Öğretmeni Yusuf Demir. Bugün sizlerle sekizinci sınıfın birinci ünitesi olan Bir Kahraman Doğuyor adlı üniteyi işleyeceğiz. Bu ünitenin alt başlıkları sırasıyla şunlardır. Batıya erken açılan kent Selanik. Mustafa Kemal okulda, cepheden cepheye Mustafa Kemal, Dört şehir ve Mustafa Kemal, Mustafa Kemal liderlik yolunda. Evet, birinci alt başlığımız batıya erken açılan kent Selanik. Ancak konuya girmeden önce, konuya giriş yapmadan önce bu döneme kadar olan olayları bir kuş bakışı olarak görelim arkadaşlar ve daha sonra konuya giriş yapalım.
Muhteşem Osmanlı İmparatorluğu. Bu çok uluslu, çok dilli hanedan, yüzyıllarca dünyanın en görkemli, en korkulan imparatorluğu konumundaydı. on altıncı yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman önderliği altında imparatorluk, Güney Avrupa, Arabistan, Yakın Doğu ve Kuzey Afrika'yı kapsamış ve Viyana kapılarına kadar yayılmıştı. Ancak on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Osmanlıların parlak günleri çok gerilerde kalmıştı. Dünyadaki gelişimin gerisine düşen imparatorluk, Batılılar tarafından Avrupa'nın hasta adamı ilan edilmişti. bin sekiz yüz yetmiş altıda başarısız bir meşrutiyet denemesi ardından Osmanlı İmparatorluğu Sultan Halife ikinci. Abdülhamit yönetimi altında daha otokratik ve teokratik bir şekil aldı. Batılıların Osmanlıların iç işlerine karışmalarına tepki olarak ülkeyi otuz üç sene boyunca acımasız bir katılıkla yönetti. Ancak Abdülhamid'in despot yönetimi bile Balkanlarda canlanmakta olan ulusçuluk ve demokrasi akımlarının genç subaylarının düşünce yapılarına girmesini engelleyemedi. Bu baskıcı padişah yönetimi, ulusçuluk akımları ve iç çalkantıların yaşandığı ortam içine Atatürk bir Osmanlı olarak doğdu, Türk olarak ölecekti.
Arkadaşlar şimdi sırasıyla ara konuları işlemeye başlayalım. Mustafa Kemal'in doğduğu Selanik şehri arkadaşlar, Musevi, Yunan, Ermeni, Türk ve diğer Balkan Hristiyanlardan oluşan çok uluslu bir yapıya sahipti. Geçen yıldan hatırlayacağımız gibi biliyorsunuz arkadaşlar, Osmanlı İmparatorluğu bin üç yüz elli üç yılında Asya kıtasından Avrupa kıtasına geçtikten sonra Sırp, Yunan, Bulgar, farklı ulusları da içine alan kozmopolit bir yapıya kavuştu. Çok basit bir ifadeyle konuyu basitleştirmeye çalışıyorum. Osmanlı İmparatorluğu tek bir ırktan meydana gelirken ırk sayısı giderek arttı. Ve bu ırklar uzunca bir süre Osmanlı hoşgörüsü içerisinde, barış içerisinde bir yaşam sürdüler. Ancak bin sekiz yüz bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali sonrasında bu uluslar arkadaşlar İmparatorluk içerisinde Türklere karşı harekete geçtiler. Bu siyasi ya da askeri her yönlü bir harekete geçtiler. Özellikle şu konuya vurgu yapmak istiyorum. Ulusçuluk, diğer adıyla milliyetçilik arkadaşlar, önünüze çokça çıkacak bir kavram, bir terimdir. Buna özellikle dikkat ediniz. Nedir milliyetçilik? Milliyetçilik basit bir ifadeyle şekilde görüldüğü gibi, kavram haritasında görüldüğü gibi Ermenilerin, Bulgarların, Yahudilerin, Sırpların, Rumların vesaire milletlerin Türk ırkına karşı harekete geçmesine milliyetçilik adını veriyoruz arkadaşlar. Peki neden Türkler? Çok basit. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucu olan ırkı Türklerdir de bu yüzden Türklere karşı harekete geçiyorlar. Ya da şöyle düşünelim. Bu milletler Türklerin kendilerini ezdiğini, sömürdüklerini düşünüyorlar. İşte bu e, ırkların Türklere karşı bu durumun tamamen tersini yapmak için yaptıkları harekete ulusçuluk adını veriyoruz. Peki nereden çıktı bu milliyetçilik ya da ulusçuluk? Olayı birazcık daha geriye alalım arkadaşlar. Yer Fransa.
Ve tarih bin yedi yüz seksen dokuz yılından önceki tarihler. Atıyorum bin yedi yüz elli yılları. Fransa'da o dönemde yönetimin, özellikle Fransız yönetiminin kendi halkına karşı ekonomik ve siyasi bir baskısı söz konusu. Peki nedir siyasi baskı? Mutlak monarşi. Nedir ekonomik baskı? Günübirlik vergiler. İşte Fransa'daki bu siyasi ve ekonomik baskı özellikle halkı e, yönetime karşı harekete geçirdiği gibi Fransa'daki özellikle aydınlar, örneğin Jean-Jacques Rousseau, Voltaire gibi aydınlar e, özellikle halkı e, kültürel yönden aydınlattılar ve böylelikle bu aydınların da yardımıyla Fransa'daki Fransız halkı kendi krallarına karşı harekete geçtiler. Peki bu milliyetçilik mi? Hayır, bu milliyetçilik değil. Bu olay sonucunda Fransa'da üç temel kavram ortaya çıktı. Eşitlik, adalet, özgürlük. Daha sonraki süreçte, daha sonraki süreçte arkadaşlar, Osmanlı'daki toplumlarda dediler ki, e kardeşim madem Fransa'daki halk kendi krallarına karşı harekete geçti, haklarını söke söke aldılar, eşitlik, adalet, özgürlük kavramlarını ortaya çıkardılar. E biz de Türkiye karşı harekete geçelim ve Türk'ten ayrılarak, Osmanlı İmparatorluğu'na ayrılarak kendimize ait devlet kuralım dediler. İşte bu olaya, yani Osmanlı'daki azınlıkların Türklerden kopup yeni bir devlet kurmak istemesine milliyetçilik adını veriyoruz arkadaşlar. Peki bu Osmanlı için nedir? Tabii ki bu Osmanlı için kötü bir olaydır. Çünkü bu Osmanlı'nın aynı zamanda dağılması anlamına geliyordu. Peki Osmanlı Devleti ya da Osmanlı aydınları bu soruna çözüm ürettiler mi? Tabii ki ürettiler, haliyle üretmeye çalışmışlardır. Özellikle bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı, bin sekiz yüz elli altı Islahat Fermanı bu sorunun çözümüne yönelik demokratik hareketlerdir. Ancak ne Tanzimat ne de Islahat bu soruna çözüm üretebilmiştir arkadaşlar. Daha sonraki süreçte farklı bir çözüm ortaya çıktı. Bu çözümü üretenler Jön Türk olarak adlandırılan Osmanlı aydınlarıdır. Bu Osmanlı aydınları diyorlar ki Biz Tanzimat'la, ıslahatla e, bu azınlıklara haklar verdik. Bunlar yeterli değildir. Biz imparatorluğu bir bütün haline tutmak istiyorsak bu uluslara seçme seçilme hakkı verelim. Ancak bu şekilde imparatorluğun bütünlüğünü tutabiliriz, bütünlüğünü sağlayabiliriz. İşte bunların ortaya attığı bu çözüme Osmanlıcılık adını veriyoruz. Bunun için de meşrutiyeti ilan ettirmişlerdir. Padişah ikinci. Abdülhamit'e zorla ikinci meşrutiyeti ilan ettiriyorlar. Ve böylelikle Osmanlı Meclisi olan Osmanlı Mebusan Meclisi'nde hem Türk hem Arap hem de diğer milletlerden milletvekillerini alarak imparatorluğun bütünlüğünü sağlamaya çalışmışlardır. Ancak Balkan Savaşları'yla bunun da bir çözüm olmadığı anlaşılmıştır. Arkadaşlar burada ufak bir parantez açmak istiyorum. Meşrutiyet nedir? Meşrutiyet bir kralın yanında aynı zamanda meclisin de olduğu yönetim biçimlerine ne diyoruz arkadaşlar? Meşrutiyet diyoruz. Sadece meclis varsa, yani e, halk direkt olarak kendi yöneticilerini <clears throat> seçiyorsa bu cumhuriyettir. Peki neden meşrutiyette cumhuriyet demiyor? Çünkü meşrutiyet sisteminde kralın ya da imparatorun ya da padişahın neredeyse yetkileri meclisten daha üstündür. O yüzden de monarşi ile cumhuriyet arasındaki bu geçiş rejimine arkadaşlar ne diyoruz? Meşrutiyet adını veriyoruz. Konumuza devam edelim arkadaşlar. Selanik şehri <clears throat> Osmanlı Rumeli'sinin, Osmanlı Avrupa'sının en önemli yerleşim yerlerinden bir tanesidir. En önemli merkezidir. Buna Selanik'in önemli olmasına sebep olan üç temel etken vardır. Birinci olarak Rumeli'de bir liman kentidir. İkinci olarak Avrupa Osmanlı ticaretinin en önemli merkezidir. Üçüncü olarak da gelişmiş bir demiryolu ulaşımı vardır arkadaşlar. Konuyla ilgili çıkmış bir sınav sorusuna arkadaşlar bakalım. <clears throat> Bu bilgilere göre Atatürk'ün çocukluğunun geçtiği dönemde Selanik şehrinin sosyal ve kültürel yapısına ilişkin olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisinde Türklerle beraber çok farklı milletler bulunuyordu.
Atatürk'ün çocukluk dönemini geçirdiği Selanik şehrinde de Türklerle birlikte Rum, Bulgar, Sırp, Yahudi ve Ermeniler yaşamaktaydı. Bu nedenle dil, inanç, gelenek ve görenekler de farklılık gösteriyordu. Yüzyıllarca uyum içinde yaşayan bu farklı kültürler Fransız ihtilalinin etkisiyle çatışma ortamı içine sürüklenmişlerdir. A. Çok uluslu bir yapıya sahiptir. Bu bilgilerden çıkar çünkü Bulgarlar var, Rumlar var, Sırplar var. B. Zengin bir kültürel yapı vardır. Eğer birden fazla ırk varsa zengin bir kültürel yapı vardır. Aynı şey, yani A ile B aşağı yukarı aynı şeyi ifade ediyor. Milliyetçilik düşüncesi etkili olmuştur. Evet, Fransız ihtilalinin etkisiyle çatışma ortamı içine sürüklenmişlerdir diyor. Ticari hayatta gayrimüslimler hakimdir. Yani etkilidir. Burada bu parçadan ticari hayata gayrimüslimlerin hakim olduğu çıkmaz. Öyleyse arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı Diyarbakır'dır. Bir başka konuya geçiyoruz arkadaşlar. Osmanlı'da iskan siyaseti. Arkadaşlar iskan yerleştirme ya da yerleşme anlamına gelir. Osmanlı Beyliği on üçüncü yüzyılın arkadaşlar sonlarında ya da on dördüncü yüzyılın başlangıcında Güney Marmara kıyılarından Çanakkale Boğazı yoluyla Asya kıtasından Avrupa kıtasına geçtiği zaman bu bölgede Türk nüfusu ya da Müslüman nüfusu yok denecek kadar azdı. Dolayısıyla arkadaşlar Osmanlılar dediler ki kendi kendilerine, bizim asıl vatanımız Anadolu. Ancak Rumeli'ye geçtik. Bu bölgede de genişlemeye başlıyoruz. Sırpları egemenlik altına aldık, Bulgarları egemenlik altına aldık, Yunanları egemenlik altına aldık. Ancak bu bölgede kalıcı olmamız gerekiyor. Sürekli olmamız gerekiyor. Ve bu bölgenin nüfusunun çoğunluğu Hristiyan olursa, Türk olmazsa bu bölgede kalıcı olamayız dediler. Ve böylelikle Osmanlı bürokrasisini elinde tutan o kişiler ya da devlet adamları Anadolu'daki aşiretlerin bir kısmını zorla ya da gönül rızasıyla Rumeli'ye yerleştirdiler. İşte bu olaya, bu politikaya iskan adını veriyoruz. Buradaki temel amaç da Rumeli'de kalıcı egemenlik kurmaktır. Bu konuyu geçen seneki konularımızdan da sanırım hatırlamışsınızdır.
Ve böylelikle Osmanlı Devleti Anadolu'daki aşiretleri Rumeli'ye iskan ettiği zaman Anadolu'nun pek çok yerinden aşiret Rumeli'ye gönderildi. İşte bu aşiretlerden bir kısmı İç Anadolu'dan, bir kısmı Ege'den, bir kısmı Marmara'dan, bir kısmı Karadeniz bölgesinden, ama bizi ilgilendiren, yani konumuzla ilgili olan yeri şu olması gerekir. Mustafa Kemal'in arkadaşlar baba tarafı Aydın tarafından Rumeli'ye ya da Selanik'e, anne tarafı ise Karaman'dan Selanik'e giden Türklere dayanır. Yani basit bir ifade ile Mustafa Kemal'in baba tarafı Aydın yörüklerine, anne tarafı ise Karaman yörüklerine dayanır. Demek ki, demek ki Mustafa Kemal köken olarak, genetik olarak Avrupalı değil, Asyalıdır. Anadolu'dur. Mustafa Kemal Selanik şehrinin, ki bu şehrin daha çok Türklerin çoğunlukta olduğu Koca Kasım Mahallesi'ndeki üç katlı pembe bir evde dünyaya geldi. Ali Rıza ve Zübeyde Hanım'ın toplamda altı çocuğu dünyaya gelmiştir. Ancak bu çocuklardan Fatma, Ahmet, Ömer ve Naciye küçük yaşlarda vefat etmiştir. Ki bunların erken yaşlarda vefat etmesinde o dönemdeki bilgileri tam olarak bilememekteyiz ama daha çok bu ölüm olaylarının salgın hastalık olduğu bazı kaynaklarda yazmaktadır arkadaşlar. Bir etkinlik arkadaşlar. Etkinlik sorusu geldi önümüze. Onu çözelim. Neden dört çocuk erken yaşlarda ölmüştür? Az önce açıkladığımız gibi o dönemdeki imkansızlıklar, salgın hastalıklar gibi pek çok sebepten dolayı Ali Rıza ve Zübeyde Hanım çiftinin altı çocuğundan dört tanesi vefat etmiş. Mustafa ile Makbule Atadan ise normalde diğer kardeşlerine göre uzunca bir e, yıllar hayat sürmüşlerdir arkadaşlar. Günümüzde benzer olaylar oluyor mu? Yani günümüzde böyle beş çocuklu, altı çocuklu aileden yarısı ya da yarısından fazlası vefat ediyor mu, ölüyor mu? Arkadaşlar bilindiği gibi günümüzde tıp ilerlemiştir.
Sağlık imkanları artmıştır. Bu nedenden dolayı, bu nedenden dolayı günümüzde böyle ailedeki çocuk ölümlerinin fazla olduğu söylenemez. Yani bir yerde şu da bir gerçek. Ülkeye göre, bölgeye göre, ekonomik duruma göre değişir ama genel itibariyle günümüzdeki benzer olayların olduğu söylenemez.